Bu videoda ürün arama işlemini gerçekleştireceğiz. Bir önceki videomuzda API servis için getProductAsync metodunu yazdık. Bu bir URL'i dışarıdan alan metot oldu. Aslında şunu da kullanmamıza gerek yok ama dursun. Önemli değil. Şimdi ben Product Controller içerisine geliyorum. Burada bir indeksimiz var. İndeksimiz bütün product'lara erişiyor ve view model olarak bu product listesini döndürüyor. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapacağım ve kontrol oluşturacağım. İndeksin içerisinde bir string olarak search parametresini kontrol ediyorum ki boş geçilebilir. O yüzden soru işareti yaptım. Burada da bir URL tanımlaması yapacağım. String diyorum. URL eşittir API/products. Ardından da geldim, bir kontrol yaptım. If eğer ki bu search boş değil ise URL'e ekleme yapacağız. URL artı eşittir diyorum. Şöyle slash search dedim. Soru işareti name eşittir diyorum. Süslü parantezleri açtım. Uri nokta escape data string diyeceğim. Escape data string içerisine de search vereceğim. Böylece buradaki search benim index view'imdeki verdiğim isme karşılık gelecek. Search'ü verdikten sonra ben yine api.getProducts async'i çalıştırabilirim. Tabi içerisine bu sefer URL'i de vereceğiz. Ve return view products diyerek arama sonucunu aktarabilirim. Burada bir de şöyle yapalım. ViewBag nokta search diyelim. Eşittir. Search bilgisini de ViewBag ile view'e atalım. View içerisinde de bir form oluşturacağım. Bu formumuz get metoduna sahip olacak. Get işlemini gerçekleştirecek. Tekrardan bu indekse dönmek istiyorum. Get dedim. Index dedim. Class olarak da input group verelim. Input grubu veriyorum ki input ve butonumuz yan yana dursun. Evet, formun içerisine geliyorum. Şimdi burada ilk olarak input'umu oluşturayım.
Input'un tipini text olarak verdim. Name'ini search olarak veriyorum. Bağlama işlemini gerçekleştirelim. Value olarak da ViewBag nokta search olsun. ViewBag search ile taşıdığımız veriyi input'un value'su olarak tanımlayalım. Form control diyorum. Evet, placeholder'da şöyle ürün ara 3 nokta dedim. Input'un altında bir tane butonum olacak ve bu formun submit işlemini gerçekleştirecek. Buna da ara diyelim. Butonumuzun class'ını verelim. Btn btn primary olsun. Evet. Butonumuzun tipi de submit olsun diyorum. Şimdi arama işleminin çalışıp çalışmadığına bakalım. Öncelikle API servisiyle API'ye bağlanıyoruz. URL veriyoruz. URL'e göre işlem gerçekleştireceğimizi söylüyoruz. Ardından controller'da bu metodu, API servis metodunu çalıştırıyoruz ve arama işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, ürün ara geldi. Yeni ürün 4 diyerek aratıyorum. Zaten isimleri sayılara kadar aynı. Yeni ürün 4 dedim. Gördüğünüz gibi bir tane ürün getirdi. Yeni ürün 3 diyorum. Bir ürün getirdi. Yeni ürün ekle diyorum. Evet. Search ürün dedim. Şöyle açıklama diyelim. Kaydet diyelim. Search ürün geldi. S diyorum. S'ye bastım. Evet. Evet, S'de görmedi. Search üründe gördüğünüz gibi getirmiş olduk. Arama işlemini böylece gerçekleştirdik.